Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sınavın ikinci günü. İkinci gün itibariyle genel durum nedir? Sınavlarla ilgili genel durum nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Videomuz çok uzun olmayacak, kısa bir video olacak. Ve de videomuzun ilerleyen kısımlarında sizlerin online sınavla ilgili çokça merak ettiği, bize çokça sorduğunuz soruların cevaplarına bakacağız. Daha sonra da videomuzu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, bugün sınavın ikinci günü. Sınavlarınız nasıl gidiyor? Sınava girdiniz mi? Girecek misiniz? Veya birkaç dersinize mi girdiniz? Veya tamamladınız mı sınavlarınızı? Sınavlarınız nasıl gidiyor? Bu konularda videonun altına yorumlarınızı yazın. Videoların altına yazdığınız yorumlar diğer arkadaşlarınız için, sınava girecek olan arkadaşlarınız için çok önemli. Onlar da sizin yorumlarınızı okuyarak sınavlarına katılıyorlar ve ona göre sınavlara katılıyorlar. O yüzden sınavda yaşadıklarınızı mutlaka videonun altına yorumlara yazın arkadaşlar. Sınavın ikinci günü itibariyle sınav sistemine baktığımızda sınav sisteminde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bugün de sizlerden sınavım iptal oldu veya sıkıntı yaşadım yönünde çok fazla bir mesaj almadık. Tabii yine sınavım iptal oldu diye mesaj atan arkadaşlarınız var ama eski sınavlara nazaran bu sınavda daha az sınavım iptal oldu veya sıkıntı yaşadım sınavda diye mesajlar geliyor bize. Bu da iyi bir şey. Demek ki sınavlarınızı sıkıntısız bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sınav sistemi biraz önce de söylediğimiz gibi ikinci günü itibariyle iyi durumda. Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Sadece akşam saatlerine dikkat edin arkadaşlar. Sadece akşam saatlerinde bir yoğunluk yaşanabilir. Akşam saat yirmi ile yirmi üç arası yoğunluk yaşanabilir. Bugün ve bundan sonraki günlerde sadece akşam bu belirttiğimiz saatlere dikkat edin. Bu saatler haricinde gündüz, gece sınavlarınızı sıkıntısız bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sınavla ilgili sizlerden gelen sıkça sorulan bazı sorular var. Seçmeli derslerin sınavlarına da girmek zorunda mıyım diye sizlerden sorular geliyor. Eğer ki krediye ihtiyacınız yoksa girmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Diyelim ki ders seçimi yaparken on iki tane ders seçtiniz. Bu seçtiğiniz derslerin beş altı tanesi zorunlu, gerisi seçmeli ders. Sizin de krediye ihtiyacınız yoksa, yani krediniz dolmuşsa veya zorunlu derslere girdiğinizde krediniz doluyorsa seçmeli derslere girmenize gerek yok. İsterseniz girmeyebilirsiniz. Yani kısaca şöyle söyleyelim. Krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli derslere girmenize gerek yok. Sadece zorunlu derslerinize girmeniz yeterli. Bazı arkadaşlar mesela ders seçimi yapmamışlar, sistem derslerini seçmiş ve zorunlu derslerin yanına seçmeli dersler de tabii ki seçmiş ve seçilen seçmeli dersler de sistem seçtiği için çok zor olan dersler. Bu yüzden biz diyoruz ki ders seçimi yaparken kendiniz seçin, sisteme bırakmayın. Sistem seçtiği zaman seçmeli derslerden seçiyorsa zor dersleri seçer ve bunları sınavda başaramazsınız. O yüzden bu tür sorular bize geliyor. Seçmeli dersler de seçilmiş, ben ders seçimi yapmamıştım ama seçmeli dersler de seçilmiş. Bu seçmeli derslere ben girmek zorunda mıyım diye sorular geliyor. Bu tür durumlarda da yine krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli derslere girmek zorunda değilsiniz. Sadece zorunlu derslerinize girmeniz yeterli olur.
Sınava giremiyorum diyen arkadaşlar var. Online sınav bölümleri benim sayfamda var ama tıkladığımda sınavım açılmıyor, sınava giriş yapamıyorum diyen arkadaşlar var. Sınava giremiyorsanız online sınava girişe tıkladığınızda sınavlarınız görünmüyorsa, açılmıyorsa, giriş yapamıyorsanız böyle bir durumda kayıt yenileme muhtemelen yapmamışsınızdır veya kayıt yenilemenizi yanlış yapmış olabilirsiniz ve kayıt yenilemeniz olmamıştır. İkinci dönem sınavı için kayıt yenileme yapan veya ikinci dönem sınavında açık liseye yeni kayıt olmuş olan herkes sınava girebilir. Kayıt yenileme yapıp ders seçimi yapmamış olsa bile sistem derslerini seçmiştir. Sistemin seçtiği derslerden yine girebilir. Ama sınava hiç giremiyorsanız o zaman ikinci dönem sınavı için kayıt yenileme yapmamışsınızdır veya kayıt yenilemenizi yanlış yapmışsınızdır. Ücreti yanlış yere yatırmış olabilirsiniz. Kaydınız olmamıştır. Sınavda iptal olan derslerim oldu. İptal olan derslerin durumu ne olacak? Bu da yine sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Dersleri iptal olanlarla ilgili zaten dünkü yayınladığımız videoda da bahsetmiştik ama kısaca yine bu videomuzda da bahsedelim. Dersiniz iptal olduysa arkadaşlar iptal olan dersinizi takip edin. Sınav süresi boyunca tekrardan aktif edilebilir iptal olan dersiniz. Sınav tarihi boyunca yani on Mart'a kadar İptal olan derslerinizi arada kontrol edin. Tekrardan aktif edilmişse tekrardan sınavına girebilirsiniz. Ama tekrardan aktif edilmezse, iptal olarak kalırsa artık yapacak hiçbir şey yok. Sizlerin de iptal olan dersler için bir şey yapmanıza gerek yok. Yani yapılacak bir şey yok. Sadece iptal olan derslerinizi sistemden takip edin. Geri aktif edilirse tekrardan iptal olan dersinize yeniden girebilirsiniz. Kılavuza baktığımızda iptal olan derslerle ilgili bazı maddeler olduğunu görüyoruz. Elektrik kesintisi, internet kesintisi gibi durumlarda bir sefere mahsus iptal olan derslerinize yeniden girme durumunuz olacağı yönünde bilgiler var kılavuzda. O yüzden sizler iptal olan derslerinizi takip edin. Tekrardan aktif edilirse tekrardan sınavına girersiniz. Sınav sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Sınav sonuçlarınız da sınav bittikten bir hafta kadar sonra açıklanıyor. Sınavınız Mart'ın onunda bitiyor. Bir hafta kadar sınav sonuçlarınızın açıklanması sürer diye düşünürsek geçmiş sınavlarda hep böyle oldu, geçmiş online sınavlarda. Yani sınav sonuçlarınızın açıklanması ortalama on yedi on sekiz Mart civarı olur gibi görünüyor. İkinci dönem sınavında kredim doluyor, mezun olur muyum diye sorular geliyor. İkinci dönem sınavında yani şu an yapılan sınavda krediniz doluyorsa, zorunlu dersiniz varsa yine mezun olamazsınız arkadaşlar. Yani sadece kredinizin dolması mezun olmanıza yeterli değil, zorunlu dersinizin de olmaması gerekiyor. Zorunlu dersiniz kalıyorsa diğer sınavlara mezun olamazsınız. Krediniz dolmuş olsa bile mezun olamazsınız. Zorunlu dersinizin de hiç olmaması gerekir. Bir tane zorunlu dersiniz bile kalmış olsa diğer sınavlara mezun olamazsınız. Krediniz yüz yetmiş olur, yüz yetmişin üzerinde olur ama bir tane zorunlu dersiniz varsa yine diğer sınavlara katılıp kalan zorunlu dersinizi veya zorunlu derslerinizi bitirmeniz gerekir.
Evet arkadaşlar, son olarak bir uyarımız var. Y K S kayıtlarında da artık yavaş yavaş sona geliniyor. Son beş gün kaldı. Y K S sınavına girecek olan arkadaşlar da kayıtlarını yapmadılarsa bir an önce yapsınlar. Üniversite okumak isteyen herkes Y K S sınavına girmek zorunda biliyorsunuz. Açıktan veya örgün fark etmez. Mutlaka Y K S sınavına girmek zorundasınız. Y K S kayıtları için de son beş gün, iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar liseden mezun olacaksanız Y K S sınavına kaydınızı yaptırabilirsiniz. Son beş gününüz kaldı. yedi Mart'a kadar kayıtlarınızı mutlaka yaptırın. Geç kalmayın, kaçırmayın bu fırsatı. Hala liseden mezun olmamış olabilirsiniz ama iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar açık lisede yapılacak olan sınavlarda mezun olacaksanız, olma durumunuz varsa Y K S sınavına şu an kaydınızı yapabilirsiniz. Fırsatı kaçırmayın. Son beş gün, tekrar söyleyelim. Kayıtlar bittikten sonra ben kayıt yapacaktım, üniversite okuyacaktım derseniz herhangi bir kayıt yapamazsınız. Bir an önce kaydınızı yapacaksanız mutlaka yapın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Konular fazla olduğundan yine videomuz biraz uzadı. Hakkınızı helal edin. Gireceğiniz sınavlarda hepinize başarılar dileriz. Videomuzu da beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sorularınız varsa da videonun altına yorumlara yazabilirsiniz.